Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Hoş geldiniz. Arkadaşlar bir yardımcı olacaklar. Hemen buyurun.
Amasra Müessese Müdürlüğü'ne bağlı maden ocağında gerçekleşen kazada şehit olan kırk iki maden işçisi vatandaşımızın anısına düzenlediğimiz ağaç dikme törenimize hoş geldiniz. Baba, kardeş, eş, dost, yerini dolduramayacağımız, yitip giden kırk iki can, canımız gibi. Onlar diridirler, ancak siz bilemezsiniz. Onlar bizler için can verdiler, bir avuç kömür için bir ömür feda ettiler. İnnallâhe ma'as sabirin.
Şehitliğin ne olduğunu gelecek nesillere inşallah o fidanlarla e, taşımış olacağız. Tabii maalesef bir kaza sonucu, elim bir kazada kırk iki kardeşimizi kaybettik. Bu sadece Bartın'ın, Amasra'nın acısı değil, bu ülkemizin bütününün acısı. Ancak bir elmanın üç yarısı diyebileceğimiz Bartın, Zonguldak ve Karabük'te de aynı şekilde hissedildi. Karabük'te de iki kardeşimiz, Karabük'te olan iki kardeşimiz orada şehit oldu ama biz bütün şehitlerimizin Karabük'lü, Bartınlı, Zonguldaklı olduğunu özellikle ifade ediyoruz. Özellikle terör şehitleriyle çok yakından ilgileniyoruz. Yıllardır ilgileniyoruz. Onlar milletimize emaneti ama maden şehitlerimiz, sizler de bizlerin, bizlere şehitlerimizin emanetisiniz.
Karabük ilinin yanı başında Bartın Amasra'da Ekim ayında gerçekleşen elim bir kaza sonucunda şehit olan kırk iki maden şehidimizin anısına burada toplandık. Allah'tan hepsine rahmet diliyorum. Biz de onların ismini, her birisinin ismini kendi ağaçlarının başına asarak inşallah e, uzun yıllar belki ilelebet burada korumak istedik. İsimleri anılsın istedik.
Ee, sağlık, sıhhat diliyorum, başsağlığı diliyorum, sabır diliyorum. Hepinize tekrar sevgi, saygılar sunuyorum.
Şehit Serkan Nakaş ve ailesi, Şehit Suat Demirkıran ve ailesi ve ailesi.
Yener Saygın'ın ailesi, Şehit Remzi Özçelik aileleri, Şehit Murat Ergin ailesi, Şehit Fikret Kansız'ın ailesi.
Bu acıyı anlatacak bir tarif yok şu an. Çok zor, çok kötü bir olay. Yani bilmiyorum ne olacak.
Eşiniz adına ağaç diktiniz.
Evet, eşimin adına ağaç diktim. İnşallah bu ağaç ya uzun yıllar böyle eşimi anlatır yani anımsatır. Biz de geliriz, ziyaret ederiz inşallah. Ondan bize kalan hatıralardan bir tanesi de bu olacak.
Kaç çocuğunuz vardı?
Üç. Bir tanesi yeni doğdu daha bir aylık. Sana mı söyleyeyim?
Amin.
Allah ece sabır versin.
Makamlarını âli eyle. Ya Rabbi, okumuş olduğumuz Kur'an'dan hasıl olan ecir ve sevabı yine din, vatan, mukaddesat uğruna şehit olmuş aziz şehitlerimizin de ruhuna gönderdik. Sen ulaştır ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin.
Hocam.
Ne söyleyebilirim ki? Çok zor. Bittik ama biteceğimize zor. Çok zor. Bittik işte Allah'ım inşallah. Büyür.
Evli miydi oğlunuz?
Evliydi.
Kaç çocuğu var?
Çocuğu da ikisi hamileydim geldi hanıma.
Hı.
İkiz de beklemiz olacaktım, göremedi yavrum. Burada okudu zaten. Karabük'te okudu.
Şehidimiz Mehmet Bulut'un kıymetli ailelerine Karabük Üniversitesi Rektörümüz ve Karabük Valimiz teşekkür belgelerini takdim ediyorlar. Ailesi.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.